Herkese iyi günler arkadaşlar. Yeni iddaa analiz programı ile sizlerle birlikteyim. Evet arkadaşlar, hafta sonunu iyi bir şekilde değerlendirdik. İyi bir şekilde geçirdik. Güzel maçlar yakaladık. Güzel sonuçlar elde ettik. Bildiğiniz üzere görüyorsunuz, sizlere beş maç beş maç olarak e, kuponlar vermiştim Cuma günü. Evet, e, bir adet tutan kuponumuz e, ekranda gördüğünüz gibi. Diğer kuponumuz yine tuttu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Evet, diğer kuponumuz yine tuttu arkadaşlar. Evet. üç kupon tam isabet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Yani öyle bizde yalan dolan hikaye yok. Görüyorsunuz. üç adet kupon. Evet. Tutanlar da tutmayanlar da arkadaşlar. Diğer verdiğim kupon iki maçtan. Malum biliyorsunuz Aston Villa kaybetti evinde. Ee, Valencia erken maçın başlarında iki gol yedi. İlk yarı bir buçuk alt demiştik. O şekilde yatırdı. Evet. Burada ilk yarı sıfır buçuk üst dedik. İkinci yarının başında attı kırk yedinci dakikada ev sahibi golünü. Hepsi sıfır buçuk üstü. Çok güvendiğim kuponlardan bir tanesi. Tek maçla gitti arkadaşlar. Evet, burada evet Orenburg yaptı yapacağını, mağlup oldu. West Ham City maçı hepiniz izlemişsinizdir. City tek kale oynadığı maçı beraberlikle kapattı ve bizi yatırdı. Burada Gençler Birliği maçına ilk yarı bir buçuk alt demiştik. <clears throat> O ilk yarı bir buçuk üst oldu. Lens Nantes maçı ertelendi arkadaşlar. <clears throat> Onun için bu da tek maçtan gitti. Evet, bu kuponumuz da e, pazar pazartesi karışık idi. Pazar oynanan iki maçımız geldi. Bugüne üç maçımız kaldı. Bu şekilde hafta sonunu atlattık arkadaşlar. Gayet güzel. Gayet iyi bir şekilde. Geçelim bugüne.
Bugün <clears throat> sizlere kısaca <clears throat> on adet maç vereceğim tekrar yine. Ama bakıyorum arkadaşlar, hemen maçları alıyorlar. Bakıyor adam kaç maç. Hemen bir iki hemen <clears throat> iki dakikada videoyu, bir dakikada videoyu izliyor. Hemen oradan iki maç, üç maç alıyor, çıkıyor, gidiyor. Videoyu başından sonuna kadarını izlemiyor arkadaşlarımız. <clears throat> Bizim de izlenmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ee, kısa bir zamanda <clears throat> bu izlenme barajını açmamız, aşmamız gerekiyor. Onun için e, ben de artık e, vereceğim bültenleri, e, şekilleri değiştirdim. Onun için e, lütfen videoyu sonuna kadarına izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Geçelim maçlarımıza. Bugünün on adet maç size arkadaşlar. Evet, ekranda gördüğünüz üzere arkadaşlar. C S K A Moskova Arsenal Tula maçı ilk maçımız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar iki buçuk üst. Bolu Menemen Spor maçımız iki buçuk üst arkadaşlar. Sivas Rize Spor maçımız iki buçuk üst. Denizli Beşiktaş, Beşiktaş diyoruz. M S maç sonu iki. Milan Roma maçı ise M S maç sonu bir arkadaşlar. beş adet maç gördüğünüz üzere bu şekilde olmasını beklediğim maçlar. Geçelim diğer beş maçımıza. <clears throat> Evet arkadaşlar, U S Wendorf D Berger maçı maç sonu bir. Akhisar Bursaspor iki buçuk üst arkadaşlar. Norrköping A X Solna iki buçuk üst. Ve diğer maçımız Bayer Leverkusen Augsburg maçı da maç sonu bir arkadaşlar. Diğer maç ise Burnley Tottenham maçı maç sonu iki buçuk üst arkadaşlar. Şimdi bu şekilde e, niye veriyorsunuz e, diyecek olursanız arkadaşlar, e, dinlemenizi tavsiye ediyorum. Dinlemenizi tavsiye ediyorum. İzlemenizi tavsiye ediyorum. Onun için bu şekilde bir ara bu şekilde devam edeceğim. E, bunun için e, hepinizden Ee, izlemenizi ve kanalıma abone olmanızı, yorumlarda bulunmanızı, bir like atmanızı bekliyorum arkadaşlar. Ee, umarım bugün de başarılı oluruz. Toplamda size on adet maç verdim. Gayet yüksek oranlı bire dokuz ve bire altı veriyor kupon. iki adet kupon arkadaşlar. İlerleyen günlerde <clears throat> bunu düşüreceğiz biraz daha. dört maça, üç maça çekeceğiz. Bunun için şimdi beş maç, beş maç ilerliyoruz. Ee, hepinizin e, takipte kalmanızı, yorumlarda bulunmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz banko garanti diye bir şey yok arkadaşlar. Bunun için <clears throat> bizler de elimizden geldiği kadarıyla sizlere yardımcı olmaya çalışıyoruz. Umarım hep birlikte başarılı oluruz. Hep birlikte kazanırız. Ee, kazançlarımızı katlarız. Ee, böyle devam eder diyorum. Kanalımızın büyümesi için e, sizlerden e, kanalıma abone olmanızı, yorumda bulunmanızı, bir like atmanızı bekliyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz, e, her gün maç vermeye, daha fazla maç vermeye gayret ediyorum. E, tutturma oranımız gayet yüksek. E, onun için e, buyurun gelin kanalıma, e, sizler de kazanın. Hep birlikte kazanalım diyorum. E, şansınız, şansımız ve şansınız yanımızda olsun. E, bugünlük de bu kadar. Kalın sağlıcakla. Herkese iyi günler, bol şanslar.